Herkese merhaba. MiniMisyon kanalına hoş geldiniz tekrardan. Süper Ayı'da görevdeyiz. Bugün yanımda Alihan yok ama küçük kardeşi Emirhan yerde şu an tek başına <laughs> oyun oynuyor. Arada garip sesler gelirse bilin ki ondan geliyor. Biz ayı oyuna şu an başlayalım. Tekrardan Kaplumbağa köyüne döndüm. altmış adet altın toplamam lazım. Yeniden canavarlarla yüzleşeceğiz. Birazcık burada artık oyunu öğrendiğimiz için rahat oynayacağız. Burayı her zamanki gibi açıyoruz. Emirhan başladı. Evet, kaplumbağaya gelişine bir vuruş. Yerinde. Şurada da altın varmış. Merhaba dostum. Nerede öyle? Ama arkamda da var. Onu görmemiştim. Hop. Merhaba. Hoppa. İkisine bir vuruş. Tek vuruşta ikisi bir. Şimdi şuraya gidelim. Ting tong. Ting tong. Geliyorum. Ting tong. Altınlar benim olsun. Hop, burada bir silindir kardeş var. Bir dahakinde hareketleneceğiz. elli bir elli iki dedi. Çok iyi bir hareketti bu. Wow, işte bu. elli sekiz. Karşıda arıcık var. Burada bir mola. Ve başladım. Başlamaz olayım. Şimdi vınlıyorum. Yanlayamadım. Emirhan ağladığı için oyuna konsantre olamadım. Şimdi geldim.
O yumruğu yedi. Arıyı bekliyorum. Arı beni ıskalıyor. Ben arıyı derken yumruğu yedi. Ne arı? Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Al sana ya. altmış üç olduk. Yolumuz açılmış. Şurada canlar var da. İşte kuyu. İçeride ne var biliyoruz. Aa, bir önceki bölümde golemle savaştık orada. Oraya gitmeden önce şurada dostumuzu kurtarmalıyız. Yeah, anahtar bende. Haber ayıcık. Devam ki. Haydi gidelim öbür ayıya. Merhaba ayı. Senin işin kolay. Bunu da özgür bıraktığımıza göre ayı sayısını arttırmış oluyoruz. Bir ayı daha vardı ama neredeydi hatırlayamadım şu an. Ah, karşıda. Gördüm onu. Woohoo! Oo, kafayı vurdu. Woohoo! Şimdi uçuyorum. Çok iyi bir uçuştu bu. Bekle beni. Merhaba. Nasıl baktım sana, dönüyorum buralarda. Sana geliyorum. Evet. Bunu da aldık. Hoppa. Hop. Hop. Ve hop. Hula hop. Oo, kafam vurdu. Çok iyi. Gel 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 D J Pierre. Bir kez daha kurtardık. Hadi gidelim goleme. Koş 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 koş. Run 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 run. Hadi bakalım içeri girelim. Hoppa. Gel bakalım golemcik buraya. Selamün aleyküm. Ya haydi haydi seni kurtaracağım, sen merak etme.
O şimdi sersemledi. Geliyoruz. Hop. Güm. İşte bu. Taşıyoruz. Ama bir dakika ya. Böyle bir şey olabilir mi? Aha. Come here. Zesten zibit. Oo, üç kere. He? Ne oluyor? Bu hızlandı. Aa, bitmiş ya. Ne çabuk ya. Bitmiş. Kurtaralım. Tamam. Tamam aldım hadi. Haydi kurtardım seni. Hadi yine iyisin. Ayıcık iyisin. Ben geldim ki kurtuldun. Bitti bu kadar. Şimdi köye döneceğim. Birazdan köydeyim. Ayı köyüne dönüyorum. Şimdi yeni macera bulmamız lazım. beşte sekiz, sekiz. Nasıl? Ben bir sürü ayı kurtardım. Aman tanrım. Aynı ayıları saymamışlar. Hayır. Şu dayılarda alışveriş yapalım. Geldim dayılar. Gel bakalım buraya. Altı can akçe bul. Bu dayılardan sonra oyuna veda ediyoruz. MiniMisyon kanalında kalın. Sağlıcakla kalın.